Arap Baharı Büyük Ortadoğu projesi midir? Yoksa gerçekten de halkın tepkisi midir? Kıymetli kardeşlerim, hiçbir halk arkasın cemaat olmadan, bir güç meydana getirmeden, bir liderleri olmadan, kadroları olmadan, hazırlıkları olmadan, arkalarında bir güç olmadan sokağa çıkmaz. Kimse canını sokakta bulmadı. Bu işin arkasında büyük devletler var. Suriye daha bir sene evveline kadar kimsenin konuşamadığı bir ülke. 70'ten beri 70'te şimdiki Beşar Esed'in babası Hafız Esed darbe yaptı. Darbeyle geldi başa. Nusayrileri hepsini her tarafa yerleştirdi. 41 yıl bu şekilde diktatörlükle idare etti. Ve hiçbir hareket yok, bir cemaat yok, lider yok, hazırlık yok. Birdenbire mi bu halk sokağa çıktı? Aynı şekilde Mısır, aynı şekilde Libya. <clears throat> Mısır'da cemaat var diyeceksiniz. Var da böyle bir şey başaracak güçte değil. Bu Büyük Ortadoğu Projesi'nin bir parçası. Amerika 90 sene evvel Birinci Dünya Savaşı'ndan, savaştan sonra Orta Doğu'yu parselledi ve bütün devletlerin başına diktatör sistemler getirdi. 90 yıl Orta Doğu'yu böyle idare ettiler. Diktatörlükle. Çünkü Orta Doğu Müslüman. Bu Müslümanları serbest bırakırsanız bunlar İslam'ı isterler. O yüzden diktatör sistemler kurdular. Ondan sonra gittiler. Fransa, İngiltere, Rusya, İtalya hepsi. Bu bir projeydi. Bakın, Suriye, diktatörlük. Ürdün, krallık. Mısır, krallık. Libya, krallık. Arabistan, krallık. Birleşik Arap Emirlikleri, krallık. Kuveyt, krallık.
Libya, krallık, daha aklıma gelmeyen bütün Orta Doğu hep krallık. Bu tesadüf değil. 90 yıl siyaset buydu, strateji buydu. 90 yıl diktatörlükle idare ettiler. Ama artık bunun modası geçti. Çünkü artık her şeyi yasaklayamıyorsunuz. Cep telefonu milyonlarca, internet milyonlarca, kitaplar, matbaalar milyonlarca. Neyi yasaklayacaksınız? Artık yasaklamakla olmadığını Amerika ve Avrupa gördü. Yeni bir strateji geliştirdi. Bu strateji milletlere özgürlük vermiş gibi gösterecekler, aldatacaklar. Halbuki aynı sistem devam ediyor. Hükümetler değişecek, hükümet değişecek, başbakan değişecek. O Arap Baharı aslında 9 sene evvel burada gerçekleşti. Evvela burada gerçekleştirdiler. Ergenekoncuların içeri atılması nedir? O kadro tasfiye edildi. Yıllarca memleketi o kadroya teslim etmişlerdi. Katı laiklere yani. Katı laik. Aşırı solcu katı laiklere, darbecilere teslim etmişlerdi. Şimdi onlardan aldılar. Çünkü Orta Doğu'da uyanış hareketleri var. Baskı oldukça etkiye tepki oluyor ve uyanış hızlanıyor. Uyanışı durdurabilmek için sahte bir devrim yaptırıyorlar. Sahte devrim. Ve işte devrim yaptınız, hükümet değişti, daha ne istiyorsunuz demiş oluyorlar. Ufak tefek bir takım tavizler verecekler. Türkiye'de başörtüsü meselesi gibi bir takım meseleleri halledecekler. Ondan sonra İslami hareket bitecek. Hesap bu. Yani zaten istediğiniz oldu, daha ne istiyorsunuz diyecekler. Halbuki Müslümanların istediği ne sadece başörtüsüdür, ne mesai saatinde namaz kılmaktır, ne cuma saatinde 1 saat 2 saat izin verilmesidir, ne de cuma gününün tatil yapılmasıdır. Müslümanın istemesi gereken bütün meselelerde Allah'ın dediğinin olmasıdır. Bütün meselelerde. Bir meselede iki meselede değil.
Başbakan değişir, hükümet değişir, başörtüsü diyelim ki hallolur ama içki fabrikası yerinde durur, zina evleri yerinde durur, faizli bankalar yerinde durur, birahaneler yerinde durur, plajlar yerinde durur, mektepler değişmez, plajlar değişmez, gazinolar değişmez. Bu ne demek? Yine Allah'ın dediği olmuyor demek. Müslümanların talebi bir tek başörtüsü olursa kolay kandırılırlar. Talebimiz sadece başörtüsü olmamalı. Namaz, niyaz değil. Bütün meselelerde Allah'ın dediğinin olduğu bir toplum, bir memleket. İşte o zaman kandırılmayız. Yoksa bize başörtüsünü verirler, bizi kandırırlar. 1960'ta, pardon 1950'de, 50'den önce tek parti zulmü, Arapça ezan yasaklandı, Türkçe ezan. 1950'de Adnan Menderes getirildi, Demokrat Parti ve ezan yeniden Arapçaya çevrildi ve Müslümanlar rahatladı. Halbuki hiçbir şey değişmedi. Evvelden Türkçeydi, Arapça oldu, bizim Müslümanlar rahatladılar. Düşman Müslümanların saf olduğunu ve küçük tavizlerle aldandığını çok iyi bilmektedir. Büyük Orta Doğu projesi bunun içindir. Arap Baharı denilen sahte bahar bunun içindir. Sahte bir bahar var. Gerçek bahar değil, gerçek baharı engellemek için sahte baharı getirdiler. Gerçek bahar gelmesin diye. Sahte devrim yaptırıyorlar, gerçek devrimi engellemek için.